Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Aysel var. Aysel hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi ceza kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Lan büyük kutu açtık. İyi çıkmadı. Çıkınca Aysel bana ceza verecek. Bu sefer yanımda Aysel var arkadaşlar. Çıkınca işte inşallah hiçbir şey çıkmaz. Şöyle hızlı hızlı açalım. Crow geldi. Oha ya. İlk karakter Crow mu? Ceza mı?
Ceza veriyorum. Crow'la oynamanı istiyorum.
Hayır öyle büyük mega kutu mu büyük kutu mu? Hayır sen öyle değil.
Büyük kutu.
Kaç tane?
8 tane.
İyi bari mega kutu demedin.
1, 2, 3, 4.
Tamam hadi açalım. Dördüncü. 5 6 7. Mortis geldi bir de ya. Ya Crow'un cezasında Mortis mi geliyormuş? Hadi söyle ceza.
Mega kutu.
Kaç tane onu da söyle.
12.
12 mi? Tamam 12 tane açıyorum. Hayır başka değil 12. Tamam 12 tane açayım. Kaç tane açayım? Ya da değiştirdim de. Birkaç.
Değiştirdim.
Kaç tane?
20.
Tamam 20 tane.
12. Tamam.
Tamam 11'deyim. 12.
12 bitti. Tamam.
Hiç de bir şey çıkmadı ya. Arkadaşlar bu sefer Aysel aksesuar çıkınca ceza vermeyecek.
Evet.
Benim kanalımı izliyorsun değil mi?
Crow'u evet izliyorum. Hayranım.
Nani geldi.
Nance.
Nani.
Nance karakter.
Nani yeni karakter.
Nani çok güzelmiş.
Söyle.
Ne söylüyorum.
Söyle.
Mega kutu.
Kaç tane? İki tane güzel. Oh bir şey çıktı. Yükseltme var mı? Ben kutuları. Abi ama daha yeni başladıydık ya. Tamam. Söyle hadi.
Ceza mı?
Hı, Barley.
Savaş kutusu açmanı istiyorum.
Hayır savaş kutusu değil. Büyük kutu ya da ücretsiz kutu.
Ücretsiz kutu.
Hayır ücretsiz kutu değil. Savaş kutusu ya da büyük kutu.
Büyük kutu.
Kaç?
Bir tane.
İyi Barley olduğu için kesin böyle.
<laughs>
Şöyle hızlıca.
Yükselttin mi?
Ne oldu be? Abi, hayır, tam aksesuar ceza yok aksesuara. Abi yeter ya.
Hep aksesuar çıkıyor. Mecbur yani.
Bir tane daha ver. Oh be, vermedi ya.
Karakter bir kesin.
Hadi bir tane büyük kutu açalım. Ya yeter la, 3 tane aksesuar ya.
Mortis combo. Verdi.
Şöyle hızlı hızlı açalım. Ya da biraz yavaşlayalım, o kadar da değil. Hadi ya, biraz daha hızlı ya. Tamam. Aysel bir şey çıkmıyor, ne diyeceksin?
Çıkar diye düşünüyorum.
Bir hepsi daha çıkar mı?
Çıkar diye düşünüyorum.
İnşallah çıkar.
Çıkar.
Çıkarsam mega kutu ne dersin inşallah.
Çıkarsam mega kutu açacağım.
Ya şimdiden belirleme. Sonra bilirsin. Belki de çıkmayacak.
Belki çıkar. Nereden?
Pen çıktı.
Bak bildim.
Söyle.
Söylüyorum. Mega kutu.
Kaç tane ya?
20.
Ya kaç tane?
Değiştiriyorum.
Tamam.
10.
Tamam. İnşallah yine bir şey çıktı ama
<laughs> Gale çıktı.
ya. Bekle bir şimdi söyleyeyim. 5 9 ve 10. Oh be, bitti götüreyim. Ha bir de gale çıktıydı. Galenin cezası ne?
Gale cezası.
Öyle.
Mega kutu yine.
Kaç tane?
1.
Bir tane. İyi.
Başka istem 1.
Galenin cezasını aldım. Gale oyundaki en iyi karakter biliyorsan.
Onu biliyorum.
İyi bari. Sonra mızıkçılık etme. Yüksel. Hızlı hızlı açalım. Hızlı hızlı. Biraz şundan aç. Aç. Aç, ceza yoktu.
Ceza değil.
Karakter çıkarsa sadece ceza, aksesuarı değil. Oh.
Wow.
Ha, kural geldi.
Evet, Crow aynen.
Abi yeter ya.
<laughs>
İyi ki aksesuar için ceza değilmiş. Aksesuar bağlı. Ya yeter.
Crow.
Ah, iyi ki aksesuar ceza kesmiyoruz Aysel. Yoksa abi yeter ya artık. Ya iyi ki aksesuar ceza kesmiyor.
Genie.
Ceza.
Genie çıktı.
Ceza.
He.
Söyle. Cezam ne?
Büyük kutu.
Kaç tane?
8.
Hızlı hızlı açalım. Abi yeter. Ha kal gel. Bekle bir şu 8 tane bitireyim öyle.
8 tane aç.
Abi yeter artık ya.
2 karakter.
Cezam nedir?
Frank'le kar açtığına göre o zaman
Frank'in cezası ne? İlk önce onu söyle.
Frank'in cezasını söylüyorum.
Ha söyle.
10 tane mega kutu. 10 tane de büyük kutu açmanı istiyorum.
Tamam. Oha ya.
Ne yapayım?
Tamam. Tamam açıyorum. Bir dakika. Tamam. Açayım. 8. mega kutudayım. 9. Lütfen bir şey çıkma. 10. Aldığıma pişman oldum da iyi gidiyor. Bu bir tane de 10 mega, 10 büyük kutu. 8. Ya oh neyse ki ceza kesmiyoruz. Aksesuar için ceza kesseydik. <gasps> 9.
2 karakter.
Niye aksesuar gelmedi? Yok bir tane.
Bir mi? Bir tane daha çıktı ya.
Ha ona mega kutu açtık ya 10 tane. Ha, şimdi söyle Daryl'ın cezasını.
Hı. Daryl'ın cezasını söylüyorum.
Söyle.
5 tane büyük kutu.
Tamam açıyorum. Şuraya bir tane.
5 tane büyük kutu.
Tamam açıyorum. Bir şey çıkma. Çıkmasın hiçbir şey. 2 3 çıktı. 3 bekle bir. 4. 5. Ha, söyleyeceksin cezasını.
Çekin cezasını söylüyorum.
Söyle.
2 tane mega kutu.
Ya yeter. İlk aksesuar veriyor. Tamam. Allah aman. Arkadaşlar kutular ne işe yaradığını sorarsan bu tüm karakterleri açıyor şuradaki. Unlock All Brawler. Bu da Upgrade All Brawlers'ta tüm karakterleri maxlıyor arkadaşlar. Hey bir tane iyi aksesuar. Hakikaten ne zaman çıktı diyecek çıkarttı. Ya, hayda. Kan çıktı. Ya yeter ya artık.
Frank.
Allah'ım aynen. Çık çık. Tamam bir şey çıkmıyor zaten.
Belki çıkabilir.
İnşallah çıkmaz. Çıkarsa aksesuar çıksın, başka bir şey çıkmaz. Hadi bir tane büyük kutu açalım. Çıkmadı güzel. Hızlı açalım. Ya da biraz daha yavaşlıyor. Tamam açıyorum. Hadi. Lütfen bir şey çıkmasın.
Hadi bir şey çıkmıyor Aysel, ne diyeceksin?
Bilmiyorum. Çıkar belki diye düşünüyorum.
Belki çıkmayacak. Bahse gerek çıkmaz.
Tamam, bahse girelim.
Yok ya, gerek yok.
Tamam, girmeyelim o zaman.
3 2.
Belki çıkabilir.
Ya Allah belanı versin ya.
Pem çıktı.
Söyle cezam ne?
Cezanı veriyorum.
Biraz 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 ağır.
50 tane.
Ha, söyle. Söyle. Ya. Ne?
10 tane mega kutu açmanı istiyorum.
Tamam açıyorum. İnşallah bak. Bak bak bak. Bak bir şey çıkmayacak. 3 4 5. Yani bir şey geliyor. 5 6 7. Tamam, şuradan yükseltelim. Hadi bu sefer bir tane aksesuar ceza keseceğim. Eğer aksesuar çıkmıyor. Karakter varsa cini var. Hadi cin aksesuar çıkarsa ceza keseceğim.
Tamam, tamam.
7 mi? 9. Şunu biraz bir maxlayalım.
9. Bir tane kaldı.
Yok 8, 8 mi 9 mu neyse, ben iki tane şey var.
Tamam, bitti.
Ha, çıktı, bunun da cezası var. Şöyle şimdi cezası var.
Söyleyin, bekle. 2.
İki tane ne?
Büyük kutu 2.
Hı hı. Tamam. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ha, son 2 mega kutu açacağım. Daryl'ın şeyi geldi ya. Abi niye açtıysam. Hadi söyle.
Bir tane daha.
Cininkini de söyle. Bu son.
Seninkini söylüyorum.
Başka aksesuar çıksa da gerek. Aman.
Bir tane mega kutu.
Tamam. Çıksa da bitti artık. Hayır, çıkmadı bir de. Sonra bir de şey derler. Şunları da yükseltek. Tamam. Arkadaşlar hoşça kalın, bay bay.